Estonya, Türkiye'den iki farklı tipte yaklaşık 230 adet zırhlı araç tedarik ediyor. Otokar Arma 6x6 ve Nurol NMS 4x4 tedarikine yönelik sözleşmeler bugün Estonya'da imzalandı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler ile Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, bugün Estonya'da düzenlenen törene katıldı. Tören kapsamında Estonya Savunma Bakanlığı, Türk zırhlı araçlarının tedariki için Otokar ve Nurol Makina şirketleriyle sözleşmeler imzaladı. Söz konusu tedarik, toplamda yaklaşık 230 adet Otokar Arma 6x6 ile Nurol NMS 4x4 araçlarının tedarikini kapsıyor. Otokar Arma 6x6'lar Estonya ordusunun 2. Piyade Tugayı'na, Nurol NMS 4x4'ler ise 1. Piyade Tugayı'na teslim edilecek. Öte yandan söz konusu anlaşma, Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı garantörlüğünde hayata geçiyor. İmzalanan Estonya-Türkiye Savunma Sanayi İşbirliği Anlaşması, tedarik edilecek zırhlı araçlar için çeşitli hizmetleri kapsıyor. Otokar, dünyaca tanınan zırhlı araçlarından Arma 6x6 zırhlı personel taşıyıcı araçları için Estonya'dan yaklaşık 130 milyon euro tutarında sipariş aldı. Araçlarla birlikte bakım ekipmanları ve eğitim hizmetlerini de kapsayan sözleşmeye göre, teslimatların 2024 yılı ikinci yarısında başlaması 2025 yılında tamamlanması planlanıyor. Otokar'ın savunma sanayi alanında küresel bir oyuncu olduğunu belirten Otokar Genel Müdür Yardımcısı Sedef Vehbi, Estonya Silahlı Kuvvetlerine Arma 6x6 araçlarımızla hizmet edecek olmaktan gurur duyuyoruz. Türkiye'nin öncü kara sistemleri üreticisi Otokar'ın 30 bine yakın askeri aracı 5 kıtada 40'tan fazla dost ve müttefik ülkede görev yapmaya devam ediyor. Global ölçekteki bilgi birikimimiz, mühendislik başarımız, Ar-Ge ve teknoloji kabiliyetimiz ile kullanıcılarımıza en iyi ürün ve hizmetleri sunmak için çalışıyoruz, dedi. Otokar'ın yüksek taktik ve teknik özelliklere sahip çok tekerlekli modüler zırhlı aracı Arma 6x6, halihazırda farklı coğrafyalarda 5 farklı kullanıcı envanterinde aktif olarak hizmet veriyor. Arma 6x6, üstün hareket kabiliyeti, yüksek mayın ve balistik koruma özelliğinin yanı sıra orta ve yüksek kalibre silah sistemleri entegrasyonuna imkan sunuyor.
Yüksek taktik ve teknik özellikler sunan Arma, geniş varyant yelpazesine sahip olup, en zorlu arazi ve iklim koşullarında kullanılan, kendini kanıtlanmış bir üründür. Arma 6x6 özellikle yüksek muharebe ağırlığı ve geniş iç hacmi ile dikkat çekiyor. Arma, ister ve ihtiyaçlar doğrultusunda farklı silah ve kule sistemleri ile donatılabiliyor. Arma ailesi zırhlı personel taşıyıcı, zırhlı muharebe aracı, komuta kontrol, kaberine keşif aracı gibi farklı görevlerde kullanılabiliyor.